Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dolma biber tarifini paylaşmak istiyorum. Pişirdiğim yöntemle lezzetine lezzet katacaksınız. Mutlaka deneyin. Tarifimiz için 1 kilo dolmalık biber kullanıyorum. Biberlerin çekirdeklerini çıkarıp yıkayıp süzdüm. Tabağa aldım. Birkaç tane dolmalık biber bıraktım. Çekirdekli kısmını nasıl çıkarttığımı sizlere göstermek istiyorum. Yemek yapmaya yeni başlayan arkadaşlar için gösteriyorum. Dolma biberi sap kısmından tutup baş parmağımızla hafifçe bastırıp çekirdekli kısmı çıkaralım. Ters çevirip hafifçe vurup içindeki çekirdekli kısmı da çıkaralım. Varsa içinde kalan beyaz kısımlar hepsini temizleyip alalım. Bu şekilde biberlerimizi çekirdeklerini çıkaralım. Biberleri seçerken de mutlaka ince kabuklu olmasına dikkat edelim. İnce kabuklu biber çok lezzetli oluyor. Hepsini hazırladım. İçi için 400 gram kıyma, %20 yağlı kıyma kullandım. Biraz yağlı olabilir. Bir tane rendelenmiş kuru soğan, 1 yemek kaşığı dolu dolu domates salçası, 1 yemek kaşığı dolu dolu biber salçası kullandım. Yoğuralım. 2 su bardağı yıkayıp süzülmüş pirinç. Klasik su bardağı kullandım. Bir tane büyük boy rendelenmiş domates. Tuzunu ilave edelim. 1 çay kaşığı karabiber. 1 tatlı kaşığı pul biber. İyice yoğuralım. Tüm malzemeler birbirine karışana kadar iyice yoğuralım. İçinin çok kuru olmasını istemiyorum. Pişerken sertleşebilir. O yüzden su kullanacağız. Yarım su bardağı su. Biraz sudan ilave ettim. Kıvamına göre kalanını da ilave edeceğim.
Kalan suyu da ilave ettim. Yarım su bardağı suyu kullandım. Kıvamı tam oldu. İçinin böyle pişerken sertleşip köfte gibi olmaması için su ve domates kullanıyoruz. Domates lezzet katıyor hem de yumuşak olmasını sağlıyor. Su da aynı şekilde içinin yumuşak pişmesini sağlayacak. Biberlerimizi artık doldurabiliriz. Ben çay kaşığıyla dolduruyorum. İstediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Çok fazla bastırmadan üzerinde bir parmak boşluk kalacak şekilde dolduralım. Pirinçler pişecek, şişecek. O yüzden pirinçlere de yer bırakalım ki çok tıkış tıkış bir dolma olmasın. Hepsini doldurup hazırladım. Üzerlerine kapak yapacağım. Domatesleri dilimleyip hazırladım. Her bir dolmanın üzerine bir dilim domates kapatıp tencereye yerleştirelim. Fırına girebilen bir tencere kullanıyorum. Öncesinde ocakta, daha sonra da fırında pişireceğim. Yemeğimizin suyunu hazırlayalım. Suyu için 1 yemek kaşığı domates salçası, bir tane rendelenmiş büyük boy domates, çeyrek su bardağı sıvı yağ, tuz ilave edelim. 2 su bardağı sıcak su. Salça eriyene kadar karıştıralım. Hazırladığımız suyu tencereye alalım.
Tencereyi ocağa alalım. Ocağı açalım. Kapağını kapatalım. Kaynamaya başladıktan sonra ocağı kısalım ve kısık ateşte pişmeye bırakalım. Kısık ateşte 30 dakika pişirdim. Dolmalarımız pişti. Bir çatalla biberini kontrol edebilirsiniz. Eğer yumuşamışsa pişmiş demektir. Ocaktan alıp 200 derecelik önceden ısıtılmış fırına verelim. Fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Benim fırınımda 15 dakikada üzeri kızardı. Fırından alalım. 1 saat dinlendirelim. Dolma ne kadar dinlenirse o kadar lezzetli olur. Eğer dolmamız soğumuşsa tekrar ısıtıp sıcak sıcak servis edelim. Ben de dolmamı servis ediyorum. Biber dolması tarifimiz hazır. Lezzetli sosundan da dolmaların üzerine dökelim. Sizlere içini de göstermek istiyorum. Nefis bir biber dolması oluyor. Mutlaka deneyin. Denediğiniz zaman bana hak vereceksiniz. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.